Herkese merhaba. Bir önerimiz varın yeni formatı ile karşınızdayız. Bu bölümümüzde sizlere okuyabileceğiniz güzel kitaplar, etkileyici şiirler ve seyir keyfi yüksek filmler önereceğiz. Bir film. Robert Zemeckis'ten 1994 yapımı Forrest Gump. Dünyayı Forrest Gump'ın gözleriyle gördüğünüzde hiçbir şey aynı olmayacak. Hayat bir kutu çikolata gibidir. Ne alacağını asla bilemezsin. Tom Hanks'in başrolünde yer aldığı Forrest Gump, 6 Oscar ödülü ve sayısız yarışmadaki adaylığı ile tüm dünyanın beğenisini kazanmış bir başyapıttır. Bir kitap. J.K. Rowling'den Harry Potter serisi. Harry Potter, İngiliz yazar J.K. Rowling tarafından yazılmış 7 fantastik romandan oluşan bir seridir. Romanlar Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda eğitim gören genç büyücü Harry Potter ile arkadaşları Hermione Granger ve Ron Weasley'nin yaşamlarını konu alır. Ana hikaye Harry'nin karanlık bir büyücü olan Lord Voldemort'un ölümsüz olmayı, Sihir Bakanlığı olarak bilinen Büyücü Yönetim Kurulu'nu devirmeyi ve tüm büyücüleri ve Muggle'ları boyun eğdirmeye çalışması ve buna karşı bir hayat mücadelesi vermesidir. Bir şiir. Üstad Necip Fazıl'dan Beklenen. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Bir vizyon filmi. Bu haftaki vizyon önerimiz Hızlı ve Öfkeli 10. Serinin 10. filmi Dom Toretto'dan intikam almak için Dom'un aile olarak nitelendirdiği sevdiklerini hedefleyen bir kötüye karşı tüm ekibin verdiği mücadeleyi konu ediniyor. Sinema perdesinde sizleri aksiyon ve epik bir macera bekliyor.
He's trying to tear us apart.
Bu haftaki Bir Önerimiz Var'ın sonuna geldik. Önerilerimiz ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.